Ahmet Taşağıl'a göre Türk kendini Türk hissedendir. Türk olarak görendir. Türk kültürüne ait olduğunu düşünen, bu şekilde davranan kişilere Türk denir. İlk Türkler konusu aslında e, tarihin en eski dönemlerinde olduğu gibi tartışmalıdır ama milattan önce üç binlere kadar gidersek ki bu dönem tarihin aydınlanmaya başladığı, insanlık tarihinin aydınlanmaya başladığı bir dönemdir. Bu dönemde Güney Sibirya'da, Orta Asya'nın özellikle kuzey alanlarında ve ortasında yaşayan insan topluluğu idi. Ee, burada mesele şudur. Mesela İran kaynakları Sırderya Irmağı'nın doğusunda yaşayan herkese Türk demiştir. Yani İranlara göre Sırderya Irmağı'nın doğusunda ve kuzeyinde yaşayanlar Türktür. Çinlilere göre Moğolistan'da, Altay Dağları'nda, Sibirya'nın derinliklerinde yaşayanlar Türktür. Aynı şekilde Tanrı Dağları'nda yaşayanlar da. Ee, Kafkaslardan, Kafkasların kuzeyinde yaşayanların Türk olduğunu Bizans kaynakları anlatır. Ama Macarlara göre veya işte Suriyeli Yakut'a göre, Yakutul Hamavi'ye göre de Macarlar dahi Türktür. Burada yabancı kaynaklar, Tibetler, Soğutlar, Brahman, Brahman'ın yazmış olduklarını da buna dahil edebiliriz. Bunların söylemiş oldukları bütün baktığımız zaman Avrasya bozkırlarında Macaristan'dan Mançurya'ya kadar geniş alanda yaşamış olan insanların ortak adı Türktür. Bu adlandırmayı da genelde yabancılar yapmıştır. Çünkü Türkler boylar halinde yaşadıkları için birbirlerini boy adlarıyla adlandırarak bir şekilde bir tür e, sınıflandırma yapabiliyorlardı. Bu şekilde e, bakmak lazım Güney Sibirya'nın derinliklerinde de. Rusların on bir on ikinci yüzyıldan sonra biraz da daha geç olarak ortaya çıkmalarına rağmen Oğuzları Tork olarak yazmaları ve e, İslam kaynaklarında bu dönemde Müslüman olan Oğuzlara Türkmen adını vermesiyle birlikte kimlik kavramı değişir. Daha genelleşir. Bir de İslamiyet'le birlikte yeni dinle harman olmasıyla e, birlikte yeni bir e, bakış açısıyla İran dünyasına girer. Bu dönemde Türkler hakkında hem olumlu hem olumsuz sözler kaynaklara yansımıştır. Mesela El Cihaz'ın kitabında Türkler e, çok övülürken bazı eserlerde Türkler yerilir. Bu e, Türklerin siyaseten özellikle İslam dünyasında yükselmelerinden sonra meydana gelmiştir. Yani Türkler kıskanılmış, haklarında çok fazla kötü söz söylemeye e, çalışılmıştır. Ama bunun öncesinde baktığımızda özellikle kıyafetleri, savaşçılıkları, toplumsal düzenleri, yaşayışları açısından baktığımızda e, Türklerin e, güzel insan olarak, düzgün, güzel, olgun, kamil insanlar olarak adlandırıldığını görüyoruz. Zaten e, bin dokuz yüz on bir yılında Müller'in bulduğu Uygurca vesikadaki Türk kelimesi güçlü, kuvvetli şeklinden hareket edersek daha sonra kamil insan, olgun insan anlamını bir şekilde verir kaynaklar. Yani geldiğimiz noktada Türk güçlü, kuvvetli, kamil insan, olgun insan demektir. Evet, e, bunun bir kere kimlik olarak Türk adından dolayı açıklamak mümkündür. Yani bugünkü günde bir Türk dünyası kavramı varsa, eski dönemlere gittiğimizde, tarihin derinliklerinde de her yerde bunu görebiliyorsak, bunun bir modeli olması gerekir. Yani aslında bu bizim günümüzden yarattığımız bir model. Göktürkler yaşarken bunu söylemiyorlardı. Bu devletin adı Türk Kağanlığı'ydı. Türk İmparatorluğu, Türk Devleti olarak bunu tercüme edebiliriz. Bu anlamda bütün Türk boylarını da kapsıyordu. Göktürk tarihinden sonra, yani Türk Kağanlığı'nın tarihinden sonra her dönemde Türk adı, bütün Türk boyları bir şekilde Türk Kağanlığı ile ilişkilendirilerek anlatılmıştır. Özellikle devletin resmi adı olması, boy, boylarda bunun yaşaması, yazılı metinlerin bulunması, hukuk sistemi, sosyal sistem, askerlik sistemi, bir sürü çok sayıda alandan, cepheden bunu örtüştürüp ortaya koyabiliriz. Yani e, Göktürk döneminde müşahhas, somut bir yapı ortaya çıkıyor. O yapı bizi Osmanlı'ya ve günümüze kadar getirebilmektedir. Bugün en ücra köşede yaşayan Fuyu Kırgızlarının da veya Türkiye Cumhuriyeti'nde en çok bulunan Türk grubu olarak Türkiye Cumhuriyeti'nde karşılaştırırsak ya da aynı potaya koyuyorsak bunun tek sebebi Göktürklerdir. Yani Türk Kağanlığı'dır diyebiliriz. Osmanlı İmparatorluğu kesinlikle Türktü. En azından şunu düşünelim. Türkçeyi geliştiren, bir dünya dili haline getiren Osmanlı'dır. Osmanlı döneminde yapılan çalışmalardır. Ama Osmanlı yapısı itibarıyla diğer e, bozkır devletlerinden ayrılmak için bilhassa özellikle özellikle e, Türkmenleri, Türk kökenli halkları e, merkezden uzak tutmaya çalıştı. Ama bir imparatorluk da Osmanlı. Tabii ki sadece Türkler yoktu. Araplardan tutun bütün Acemlere, Balkan milletlerine, Kafkas milletlerine kadar baktığımız zaman bir imparatorluktu. Bu şekilde algılanması normal. İmparatorluğu ayakta tutabilmek için bilhassa Türklerden uzaklaştı ama bu on altıncı yüzyıldan sonra, daha doğrusu on yedinci yüzyılla birlikte bunun aşırı boyutlara ulaştığını görüyoruz. Türklerin, Türk kimliğinin hakir görüldüğünü ve e, özellikle edebiyatta, şiirde Türk kökenli, e, Türk kültürünün hakir görüldüğünü, ilkel görüldüğünü, e, horlandığını söyleyebiliriz. Ama on dokuzuncu yüzyılın özellikle ikinci yarısından itibaren bunun farkına vardı Osmanlı aydınları ki nitekim Türk kavramı bir şekilde kendini gösterdi. Bence kilit nokta şudur. Bakın, Göktürkleri yazan Çin kaynakları Tucue diye yazarlar Türkleri. bin altı yüz, bin dokuz yüz doksanlarda ikinci Abdülhamit Ana Sultan ikinci. Abdülhamid'e gelen Çinli elçi de aynı kavramla yazar. Tucuya olarak yazar. Bu tarih sürecin ne kadar devamlı olduğunu bize göstermektedir. Fakat şu da bir gerçektir ki on beş ve on altıncı asırlara biz Osmanlı asrı veya işte Safevi, Babür gibi beyliklerin adını verirken yabancılar Türk asırları diyordu. Türk Ages diye bunu söylüyorlardı. L'Âge de Türk Fransızcasıyla bir şekilde söylüyorlardı. Bundan dolayı e, bakış açısı böyle olmalıdır. Osmanlı bir Türk devletidir ama kendi içerisinde, kendi işleyişi içerisinde zaman zaman Türklerden uzaklaşmıştır. E, Türkiye Cumhuriyeti kurulduğunda e, tabii ki bu teknik olarak yeni bir sistem geldiği için eskiden biraz uzaklaşmak gerekiyordu. Uzaklaşması gereken de Osmanlı'nın son dönemiydi. Fakat Türkiye Cumhuriyeti'nin kurucuları ve Atatürk bunun e, aslında bütüncül bir tarih anlayışı sergilediler. Türklerin kökenlerini en eski devirlere kadar araştırmaya başladılar. Batı'da bin yedi yüz ellilerde başladı eski Türk tarihi araştırmaları. Ama Türkiye Cumhuriyeti'nde de bunların büyük bir şevkle ve heyecanla araştırıldığını, ortaya konulduğunu görüyoruz. Özellikle Barthold'un getirilerek ders verdirilmesi, İstanbul Üniversitesi'nin bünyesinde Türkiyat Enstitüsü'nün kurulması daha bin dokuz yüz yirmi dörtte bunları göstermektedir. Tabii yeni bir heyecanla, yeni bir eskiye, yeni bir devletin kuruluşunda, milli kimlik arayışında doğal olarak çok fazla eskiye gitmek gerekiyordu. Bunun bilimsel hale getirilmesi için iki kuruluş meydana getirildi. Hatta üç kuruluş diyebiliriz. Birincisi Türk Tarih Kurumu, ikincisi Türk Dil Kurumu, üçüncüsü de Ankara Üniversitesi Dil ve Tarih Coğrafya Fakültesidir. Bu üç kuruluşa işte değişik görevler verildi ve Türk tarihinin araştırmalarında yeni yeni aşamalara, yeni bakış açılarına ulaşılması tavsiye edildi. Peki bu kuruluşlar görevlerini yeterince yaptı mı? Bu ayrı bir tartışma konusu. Ama bundan başka baktığımızda Atatürk var olan, var olan, geçmişte var olan Türk milletine, Türk tarihini, Türk kimliğini yeniden canlandırmaya çalıştı. Yoktan bir millet yaratmadı. Yani bu çok önemli bir konudur. Atatürk e, oturup da Türk milleti diye bir millet yaratmadı. Kendiliğinden binlerce yıllık bir geçmişe sahip olan milletin gerçek adını koydu. Kimliğine, kimlik olarak bunu yerleştirdi. Doğrusu budur. Bunun üzerine şey olarak e, düşünmemek lazım. Ama Atatürk'ün ölümünden sonra maalesef bu yönde büyük sapmalar meydana gelmiştir. Yani özellikle eski Yunan klasiklerini okuyarak Türklerin Yunanlardan geldiğini söyleyecek kadar sapkın düşünceler, yanlış düşünceler ortaya konmuştur. Ama tabii ki e, doğru değil. Burada e, zaman geçtikçe tabii ki Osmanlı tarihi, Osmanlı'nın yakın tarihi de e, bir şekilde açıklanmaya, ortaya konmaya çalışıldı. Genelde baktığımız zaman bin yedi yüz elli altı yılında Paris'te yapılan çalışmanın Hicri bin üç yüz yirmi beş yılında, yani Osmanlı İmparatorluğu zamanında daha Hüseyin Cahit tarafından Osmanlıca'ya tercüme edildiğini, yani Türkçe'ye tercüme edildiğini görürüz. Şimdi Atatürk esas olarak Ziya Gökalp'ten, buna benzer işte Yusuf Akçura'dan, diğer bilginlerden beslendi. Daha ve nitekim kültür milliyetçiliğini tercih etti. Yani Turancı bir birlik yerine dönemin şartları gereği kültür milliyetçiliğini tercih etti. Bu on dokuzuncu yüzyılın ikinci yarısından itibaren başlayan Türkler arasındaki bir aydınlanmanın, bir uyanışın sonucuydu. Ama bu uyanışa Sovyetler Birliği'nden, o zamanın Rusya'sı ve daha sonraki Sovyetler Birliği'nden kaçıp gelen aydınların büyük katkısı olmuştur. Zeki Velidi Togan başta olmak üzere Abdülkadir İnan, Yusuf Akçura, Sadri Maksudi Arsal, Petev Naili Boratav, o daha sonra bir kanat değiştiriyor ama mesela Ahmet Caferoğlu, Reşit Rahmeti Arat gibi alimlerin, bilginlerin büyük katkısı olmuştur. Türk kültürünün yeniden ortaya konup yayılmasında bir şekilde e, e, gerçek Türk tarihinin, kültürünün öğreti, öğrenilmesinde ve öğretilmesinde e, katkı sağlamıştır bu alimler. Mesela genel Türk tarihinin gerçekten duayeni Zeki Velidi Togan'dır. Batı standartlarında e, bilimsel tarihçiliği Türkiye'ye Zeki Velidi Togan getirmiştir diyebiliriz. Evet, e, Türk Birliği siyaseten Türk kökenli halkların birleşmesi, Türk Cumhuriyeti'nin birleşmesi yakın gelecekte mümkün görünmüyor. Turancılık fikri ilk defa bin sekiz yüz yetmişlerde Macaristan'da çıktı. Ortaya atıldı. Oradan günümüze baktığımız zaman yakın dönemde Türk kökenli halkların aslında artık birer millet haline dönüştüğünü, bunların kolay kolay birleşemeyeceğini görürüz. Çünkü her, her biri farklı yola girmiştir. Ama en azından kültür birliği ölçüsünde, ortak tarih anlayışı, dil birliği, hatta din birliği bir anlamda baktığımız zaman bu anlamda bir orta, e, ortak Türk kültür birliği oluşturulabilir, meydana getirilebilir. Bu dilde de aynı şeyi yaşayabiliriz. Fakat genelde baktığımızda e, her cumhuriyeti oluşturan halkların kendi mecrasında aktığına da şahit oluyoruz. Özellikle siyaseten bu tehlikeli noktalara yol açıyor. Türkiye'nin bölgede yanlış algılanmasına da sebep oluyor. E, bu fikirlere çok doğru yaklaşmamak lazım ama en azından Avrupa Birliği vari bir birliktelik veya işte Slavların kendi arasında oluşturdukları birlikler gibi bir üst yapıda Türk Kültür Birliği gerçekleştirilmelidir. Bunun siyasi yansımaları da olacaktır. Evet, çok güzel bir konu bu. Esas olarak baktığımız zaman bir Özbek'e, bir Kazak'a, bir Kırgız'a Türksün dediğin zaman onun bir anlamda hakaret gibi de algılıyor. Çünkü Türk demek Türkiye'de yaşayanlar demek onların nazarında. Dolayısıyla bu bir gerçekliktir. Bu tarihi gerçeklik'i de kabul etmek lazım. Ancak bir Kazak, bir Özbek, bir Kırgız veya diğer halkların hepsi tarihin bir devirlerinde her birinin Göktürk Kağanlığı zamanında, yani Türk Kağanlığı zamanında tek bir devlet halinde birleştiğini, ortak kökten geldiğini biliyor. Yani Özbeklerin de kökü Göktürklere gidiyor, Kırgızların da, Kazakların da, hatta Moğolların bile gidiyor çoğu yerde. Bütün, bütün küçük diğer Türk topluluklarında gidiyor. Dolayısıyla tarihte gerçeklik var. O gerçekliğe uygun olarak her biri hareket eder. Ama şöyle düşünelim, özellikle Moğol istilasından sonra ama daha çok bin beş yüz yılından sonra Türk dünyasında çok ağır bir bölünme gerçekleşmiştir. Özbekliğin oluşumu, Kırgızların göçü, Kazakların meydana gelmesi gibi açılardan baktığımız zaman veya Tatar hanlıklarının durumuna, Karadeniz'in kuzeyindeki hanlıklara baktığımız zaman bunların bir ölçüde kendi aralarında dahi anlaşamadıklarını, farklı mecrada aktığını görüyoruz. beş altı yüz yıllık devam eden bir süreci biz bir anda yok edip Türk Birliği'ni kurup uygulamamız biraz zor olur. Ama şu bir gerçektir ki ben bunu özellikle Kazakistan'da ve Kırgızistan'da başardığımı düşünüyorum. Türk kökenli tarih, e, halkların ortak tarihi mevcuttur. Bu da eski İslam öncesi dönemde yatmaktadır. Bununla ilgili kendim de e, Türk dünyasında tarih aydınlanmasında katkıda bulunduğumu düşünüyorum. Fakat e, bugün çok hassas hareket edip Kazakların, Özbeklerin, Kırgızların, Türkmenlerin veya Azerbaycan Türklerinin ortak kültürlerine saygı göstererek, onların yaşayışlarına, inanışına saygı göstererek hareket etmemiz lazım. E, doğrudan gidip insanlara siz Türksünüz, biz kardeşiz dediğimiz zaman tepki gösteriyorlar. Göstermeden ortak tarih paydamızın olduğunu onlara hissettirmemiz lazım.